Kızımdan ve torunumdan izin almadan evden çıkarsam böyle olur.
İzinsiz çıkmışsınız galiba, hemen bir önden şey yaptılar. İzinsiz mi çıktınız? Torundan ve kızdan.
Fırçayı yedik.
Nasılsınız efendim? Neler yapıyorsunuz?
Gayet iyiyim, gayet iyiyim çocuklar. Teşekkür ederim. Sizleri merak ediyorum. Bu şartlarda nasıl gidip geliyorsunuz? Nasıl çalışabiliyorsunuz? E, gençlik enerjisi var.
Mecbur çalışıyoruz efendim. Siz de bizden aramızda fazla yaş olduğunu düşünmüyorum Erhan Bey.
E yok, akranız ya, akranız.
Efendim geçmiş olsun diyelim. Özel ayakkabılarla gelmişsiniz. Hem kar kış ayrıyetten bir de ayaklarınızda bir problem varmış sanırım.
Evet, e, evet sağ baş parmakta bir yara çıktı. Bir türlü çözemedik. Ben de çok çözümcüyümdür. Hiçbir şeyi boş vermem sağlığımla ilgili. Zaten boş verseydim şimdi burada değildim. E, onu da önemsedim. E, bu sabah küçük bir operasyon yaptılar, temizlediler. Böyle bir özel ayakkabı verdiler.
Ağrılar devam ediyor mu peki?
E, yo yo hiç ağrım ağrı yok.
Yürümede bir sorun oluyor mu?
Yo yo yo. Zaten yirmi dakika sonra evdeydim.
Efendim e, geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz Fatma Girik vefat etti.
Ya.
Neler söylemek istersiniz?
Ee, yani bütün önemli değerlerimizi yavaş yavaş yitiriyoruz. Ee, belki de dünyanın kuralı bu. Ama e, her ölüm erken. Hele Fatma Girik eğer bir şu son iki yılı e, daha bir e, bakılarak bakımlı geçirseydi, e, tabii mutlaka çok iyi bakmışlardır ama e, gerçekten onun olmadığı bir Türkiye biraz e, dengesini kaybedecek. O güzelliğiyle, o mavi gözleriyle dünyayı maviye boyamaya niyetli olan o güzelim Fatma ablamız ne yazık ki bugün yok. Ama onun bıraktığı mavilikler sanıyorum ülkemizin her tarafına yayılacak e, ve bizi de mutlu edecek. Onun bıraktıkları, onun prensipleri, onun iyi niyeti, onun güzel bakışları e, umarım ülkemizi aydınlatır.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.